Tam adres için Türkan Tek ve Tek Başına'dan bir bölüm okuyorum. Aslında son bölümü okuyorum. Görüyorum ki bir ömrü boşa harcamamışım. Bir doktorun tek arzusu hastasını sağlığına kavuşturmak, yaşamını uzatmaktır. Ben bundan fazlasını yaptım. Hastalarıma yaşam şartlarında hazırladım. Onlara iş ve aş buldum, çocuklarına kanat gerdim. Minnettarım tüm, tüm hayatımı vakfettiğim cüzzamlarıma, çünkü onların çocukları sayesindedir ki memleketimin binlerce başka çocuğuna da uzanabildim. Yoksul olmaları, çaresiz olmaları koşuluyla hiç ayrım yapmadan, Türk, Kürt, Süryani vesaire demeden kırsalın evlere hapsedilmiş kızlarına kapıları aradım. Işık tuttum yollarına. Beni hırpaladılar, yerden yere vurdular. Şu son aramayla da darbeci yerine kondum. Umurumda bile olmadı. Çünkü ben darbeci değilim. Ben sadece yüreği insan sevgisiyle dolu bir hekimim. Ülkemi insan haklarına ve hukuka saygılı, demokrasiye inanan hükümetlerin idare etmesini isteyen bir vatanseverim. Hayatım boyunca tek isteğim iyi ve dürüst bir insan olmaktı. İyi ve dürüst insanlarla birlikte yaşamaktı. Şu anda beni alkışlayanlar benim gibi iyi ve dürüst insanlar. Benim gibi onlar da bu ülkede hukukun üstünlüğüne güvenerek özgür ve onurlu yaşamak istiyorlar. Bana tuttukları alkış, şu sol tarafımda oturan çocukları ortaçağ karanlığından çekip ışığa, aydınlığa yürütmek için verdiğim çabaya, başka bir şeye değil. Kaya diplerinde açmış çiğdemlere benzeyen çocuklara vaat ettiğim insanca yaşam için bu alkışlar. Fazıl, Bach'ın bir piyano uyarlamasını çalıyor. Ben kardelenlerimin beyaz kelebekler gibi hayatın içinde uçuştuklarını, köy öğretmenleri, ebeler, doktorlar, avukatlar olduklarını hayal ediyorum.
Fazıl Beethoven'dan bir sonat çalıyor. Benim çocuklarım da müzisyen, ressam, yazar oluyorlar. Kendi başarı öykülerini kaleme alıyorlar. Fazıl Bartok'tan Roman dansları çalıyor şimdi. Benim kızlarım dans ediyor. Balerin olmak isteyen biri vardı aralarında. Bembeyaz bir tütüyle dolanıyor etrafımda o. Bir kar tanesi gibi. Odam kireç tutmuyoru dinliyorum. Nazım'ın bugün pazarını dinliyorum. Memleketimi dinliyorum. Bu kez lepralılar geçiyor önümden. Pençeleşmiş elleriyle çiçekleri uzatarak bana. Lepralılarımın anneleri, eşleri, çocukları geçiyorlar. Yüzlerinde aydınlık gülümsemelerle. Hayat geçiyor ömrümden. Hayat önümden geçiyor. Hayat, sana teşekkür ederim tekrar tekrar bana güzel işler yapma gücü verdiğin için. Perde inmek üzereyken birileri bir şeyler söylüyor, birileri elimi öpüyor, alkışlar devam ediyor, yüreğimdeki ses her şey iyi olacak diyor ama benim kulaklarımda sadece bir şiirin mısraları uğuldamakta. Sadece o mısraları duyuyorum artık. Sadece o mısraları. Kır ve dağ çiçeklerini istiyorum. Kaderleri bana benzeyen. Yalnızlıkta açarlar, kimse bilmez onları. Geniş ovalarda kaybolur kokuları. Yurdumun sevgili ve atsız çiçekleri. Hepinizi, hepinizi istiyorum. Gelin görün beni. Toprağı nasıl örterseniz öyle örtün beni. Ben bir bahçe suluyorum gönlümden. Kimse bilmez, kimse anlamaz dilimden. Ne güller fışkırır çilelerimden. Kandır, hayattır, emektir benim güllerim. Korkmadım, korkmuyorum ölümden. Siz çiçek getirin yalnız, çiçek getirin. Ceyhun Atuf Kansu'dan bu e, şiir. Teşekkür ederim.